Sağlıklı beslenme. Şimdi Türkiye'de maşallah bazı profesörlerimiz çıkıyor, diyor ki protein ağırlıklı beslenelim. Et, peynir, yumurta yiyelim. Ekmek, mantı, makarna, börek, çörek tehlikeli. O böyle dursun. Canan Karatay hanımefendi bunun öncülüğünü yapıyor. Dukan diyeti, Atkins diyeti veya diğer adıyla eskiden Hollywood diyeti, şimdi ismi değişti değişti. Türkiye'de Karatay diyeti. Onların biraz geliştirilmiş şeklini anlatıyor. Bazı büyük bir diğer uzmanların da aşağı yukarı yüzde doksan dokuzu da buna karşı çıkıyorlar. Yani her ikisinin de eğrileri, doğruları var ama gerçek ortada yok. Yani herkes bir şey tartışıyor. Ortada bir gerçek var. O da nedir? İnsanlar elli yıl öncesine kadar ne tüketiyordu? Hala şimdi de tüketiyordu. Aynı şey de. Köyde ne yenir? İnsan ne, ne yiyor? Ekmek, mantı, makarna, börek, çörek, ekmek. Un mamulleri tüketiyor. Bakliyat tüketiyor. Et tüketen var mı? Var. Ne zaman? Bayramdan bayrama. Veya misafir geldiğinde bir tavuk kesiyor. Köylü vatandaş nerede bulsun her gün eti? Mümkün değil. Her gün yumurta ye. yedi sekiz tane. yedi sekiz tane yumurta yerse ne olur? Kanser olur. Klinik araştırması var. Klinik araştırması yapar. İki günde bir yumurta yiyen insanlar üzerinde araştırma yapılmış. Her gün yumurta, bir yumurta yiyen insanlar üzerinde araştırma yapılmış. Ve her gün iki ve daha fazla yumurta yiyen üzerinde araştırma yapılmış. Çok yumurta yiyenlerde prostat kanseri daha çok gözüktüğü tespit edilmiştir. Şimdi ben çok araştırma yaptım. Hayvan neden insanlar mantı, makarna, börek, çörek yani un mamulleri, nişasta, şeker ağırlıklı beslendiği zaman problem oluyor? elli yıl önce, yüz yıl önce hiç olmuyordu. Şimdi neden oluyor? Çünkü metabolizma bozuldu. Neden bozuldu? İnsan metabolizması bozuluyor. Antibiyotik, antihistaminik, antidepresan gibi ilaçlar hayatımıza girdi. Bu kimyasal ilaçlar bağırsaktaki faydalı bakteriyi yok ediyor. Faydalı bakteriler B altı vitamini, B on iki vitamini, B dokuz vitamin üretir. Bizim için çalışırlar. Yağları yağsına, proteinleri amino asitlere, karbonhidratları glikozlara dönüştürür vesaire. Kimyasal ilaç kullandığınızda faydalı bakteriler ölür. Zararlı bakteri ve mantarlar çoğalır. Mantarlar toksik madde üretir. Ne üretir? Bataklık gazı, metil alkol. Çakmak gazı, bütil alkol. Yani zehirli gazlar üretiyorlar. Bir, iki, zehirli alkoller, metil alkol, bütil alkol. Bunları karaciğer arıtmak zorunda. Arıtamazsa karaciğer yorulur, yağlanıyor zamanla. Ve bunlar bağırsağı yakıyor, kavuruyor. Bağırsak kendini korumak için yağlanıyor, yağlanıyor. Yağlanırsa enzim salgılayamıyor. Enzim azalırsa histamin çoğalır. Histamin çoğalırsa alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon, bir sürü hastalık ortaya çıkıyor.
Neden günümüzde daha çok doktor var, daha çok hastane var, daha çok eczane var, var da var. Sağlık sektörü çok güçlü, çok büyük bir sektör haline geldi. Fakat hastalıklar azalmıyor, artıyor. Neden? Çünkü hastalıkları tetikleyen faktör, yani mantar, bunu yok edemiyor insanlar. Bununla uğraşmıyorlar çünkü çözemiyorlar. Mantara karşı asit, baz, tuz hiçbir şey etki yapmıyor. Şimdi Karatay hanımefendinin hayvansal besinlerle beslenen et, peynir, yumurta yiyin, yiyin diyor da hayvansal besinlerle beslenen insanlarda iki büyük tehlike ortaya çıkar. Bir, asidoz. İki, homosistein oranı yükselir. Buna hiperhomosistein anemi denir. Homosistein nedir? Kötü kolesteroldan bin kat daha tehlikeli bir madde, toksik bir madde. Bir asidoz, iki homosistein ortaya çıkıyor. Şimdi Profesör Doktor Canan Karatay hanımefendi, Profesör Doktor bir, kardiyoloji uzmanı iki. Ama iki şeyi bilmiyor. Asidoz nasıl oluşur? Asidozu tetikleyen faktörler nedir? Bunu bilmiyor. Veya açıklamıyor. Anlamadım. Diğeri de homosistein nasıl yükselir? Bu iki şey çok çok önemli. Neden önemli? Sayalım. Asidoz yükselirse, asit nedir? Mesela kaslarımızdaki asit, sıvı, pH'i altı nokta dokuz pH. Yani asit baz dengesi var vücudumuzda. altı nokta dokuz değil de altı nokta beş olsa ne olur? Kasları erir kişinin. Eklemleri de aynı şekilde. Lenf bezleri oluşan asidi nötrleştirmek için çok yoğun çalışır. Zamanla ne olur? Lenf bezleri şişer. Eklemlerde asit oranı yükselirse kıkırdakları tahrip eder, tahriş eder. Burada asitler asit, asidik tuza dönüşür. Bu nedir? Mesela asetik asit asetik tuza dönüşür. Asetik tuz nedir? Asetat. Asetat bir kristal. Kıkırdakları yavaş yavaş çürütür. Kıkırdakları. Kemik erimesine, kıkırdak erimesine sebep olur. Sonra kemik erimesine sebep olur. Romatoid artrite sebep olur. Sonra artroza, kemik deformasyonuna sebep olur. Kemik erimesine sebep olur. Asit. Asit damarların iç yüzeyinde artarsa ne olur? Damarların iç yüzeyindeki damarda asit oranı artarsa kanda, damarların iç yüzeyindeki kalsiyum emer. Asidi hemen vücudumuz nötrleştirmesi gerekir. Çünkü kanın pH'i yedi nokta kırk.
yedi nokta otuz beşe düşse tehlikeli. yedi nokta kırk beşe çıksa tehlikeli. Kişi doğduğu günden öleceği güne kadar kanının pH'i yedi nokta kırk. Hafif binde kırk oynar. Hafif. Asit hafif yükseldi mi? Bunu hemen nötrleştirecek. Neyle nötrleştirecek? Kanda bulduğu kalsiyum, magnezyum, stransiyum, baryum vesaire vesaire mineralleri emer. Damarların iç yüzeyindeki kandaki minerali emer, kanda mineral yoksa damarların iç yüzündeki minerali emer. Damarların iç yüzeyinde böyle çentikler oluşur, delikler. Küçük küçük. Bu şuna benzer. Çocuk mesela bahçe hortumunu deldi çiviyle. Ne oldu? Su sulayacaksınız bahçeyi, sulayamazsınız. Hortumun sağından solundan deliklerden su kaçıyor. Damarlar da böyle sızmaya başlar. Sızıntı, sıvı kaçağı meydana gelir. Bu kaçakları neyle kapayacak vücudumuz? Kolesterol yamaları oluşur. Damarların iç yüzünde sürekli bir kolesterol yaması, kalsiyum azalırsa. Kolesterol yaması da tehlikeli. Çünkü tansiyon fırladı. Kolesterol yaması orada normal kalsiyum gibi görev göremediği için yama gibi gördü. Bohçalı yama derler eskiden köylerde. <laughs> Bir tansiyon yükselirse kişi beyin kanaması geçirebilir. Kalp krizi geçirebilir. Bu da çok çok tabii. Sonunda ölüme kadar gider. Tehlikeli.